De Kanal D ekranını
Nilüfer Belediyesi Çalı Yağlı Güreşleri ile beraberiz arkadaşlar.
hem de ekrandan izleyecekler. Bu da önemli bir sevgili izleyiciler.
Değerlendirmeye başlayalım. Neler yaşanmış?
Yağlı güreş camiasına Kanal D farkıyla
Er Meydanı öncelikle bir vadinin arasında kalıyor ve vadide kalıyor.
ekranı
Muhtemelen bir
güreş izletmekte hem de birlik, beraberlik
akarsu yatağı. Bayağı da güzel bir yere kurulmuş.
Ama sumo güreşini bırakmıyorlar.
İlk turdayız.
Tebessüm edebilirsiniz. Ama demeyenler 2022 yılında B grubunda
Bugün Gebze'de güreş olduğundan pehlivanlar yarı yarıya bölünmüş gibi bir durum olmuş.
ve Orhan Okulu Hüseyin İyican'ı mağlup etti.
Orhan Okulu Hüseyin İyican'ı rahat geçiyor. Bayağı bir rahat geçiyor.
Ertuğrul Dağdeviren kiminle güreşiyor?
Çok da bir şey yapmasına gerek kalmamış zaten.
Şener'le güreşiyor. O bilgiyi verelim.
Ertuğrul Dağdeviren
Bu oyunu yapmak kolay olmasa gerek.
ayağını da takarak bir kas kanadı yapıyor Onur Şenel'e.
Pehlivan Tanju Gemici hemen kas kanadı oyunuyla
Tanju Gemici Hasan Cengiz. Ya zaten Hasan Cengiz biraz dirense herhalde Tanju Gemici kolunu falan sakatlayacak.
ekranlara geliyor. Kas kanadı daha maşallah.
Bu ikilinin Kırkpınar'da falan denk gelirseniz mutlaka izleyin yani.
Çalı Ermenistan'da oyunları arda arda
Ya da lig güreşine Hasan Cengiz, Tanju Gemici güreşleri güzel olur.
oradan Çangal'dan sırt üstü getirmesini bildi İsmail Balaban Salih Dorum'u.
İsmail Balaban Salih Dorum'u rahat geçiyor.
İzliyoruz Yusuf Can. Bakın şu an oradan
Yusufcan Zeybek burada Hasan Güzel'i mağlup ediyor.
biraz çok şuna doğru gelince mağlup ediyor sevgili izleyiciler. Ve yine bir kas kanadı oyunu. Bir kez daha ekrana tekrar
Ali Yanatma burada Özkan Yılmaz'a kas kanadı yapayım derken Özkan Yılmaz zaten gardını almış önceden.
Bekyan mağlup ettiği
Çok da inanarak yapmamış yani kas kanadını.
Ali Yanatma'yı oradan
Ama Özkan Yılmaz önlemini aldığı için
tam bir kas kanadı oyunu yapmak istemiş.
zaten bir paçaya tutmuş, ikinci paçayı da tutmuş.
Ama kas kanadı yaparken altında kalıyor.
Beklemiş yani kas kanadı yapmasını.
Mağlup oluyor.
Rahat bir şekilde kazanmış.
İzliyoruz. Hemen rakibini açtı.
Ali Yanatma'yı mağlup ediyor. Ali Yanatma da son zamanlarda formda bir isimdi.
Önce dış kasıktan yaydı sevgili seyirciler.
Şahali Kurt.
Ve bakın sol elini dış kasıktan yavaş yavaş iç kasığa doğru getirdi. Çünkü o daha garanti, daha doğru.
O da rahat bir iniş yapacak muhtemelen.
Ve zaten sağ eliyle paçayı bulmuştu. Artık yüklenmek kalıyor.
Elini iç kazığa kaydırdı.
Yüklendi ve Serkan Sertürk'ü Elmalı Dereköy Ali Altun karşılaşmasında da evet Mehmet Yeşileşil tam bir bakış attı hakem heyetine ama öncesinde
İç kazıktan paçayla beraber çeviriyor. Burada Ali Gökçe'nin Mehmet Yeşil 3. ihtardan
düdüğü çalmıştı. Galip saydı Mehmet Yeşileşil'i.
galip geliyor.
Bakın izliyoruz tekrarını. Çok güzel her zaman bakın.
Çok güzel takedown alan demişti. Altında kaldı. Orada hemen ağırlığını nasıl etti?
Puanlamanın ilk turun puanlama bölümünün güzel güreşlerinden.
Ama
Burada Ali Altun
koltuk altından geçmek istedi.
yani biraz kafası galibiyette olsa, biraz da vücudu el verse sanırım puanlamada yenebilirdi yani Yalçın Öncül'ü.
Ağırlığını fiziki kapasitesi.
Ama Yalçın Öncül bir Mustafa Doğan Özkaya kadar olmasa da baya baya fiziği yerinde yani.
Evet, açık düştü sevgili izleyiciler. Ali Altun'un mağlup ettiği geliyor.
O cüssedeki adamı da böyle iki eliyle kasnaktan tutup ayakla tırpanlayıp ayağını takmış.
Bakın çift savurdu. Oradan ayağını taktı ve açık düşürdü sevgili izleyiciler. Ali Altun'u Yalçın Öncü. İkili pencereden güreşe devam edebiliriz.
Mağlup ediyor.
Hem altın ihalesi hem... Evet, güreş hızlandı. Artık hızlansın ve sonuçlansın. Haydi Kürşat, haydi Ünal.
İkinci turdayız.
Artık kasnağı buldu. Oradan arkaya geçebilir Kürşat sevgili izleyiciler. Hemen arkasına geçti. Evet, güreş devam ediyor. Ve rakibini savurdu. Puan almasını bildi. Nihayet puana ulaştı. Hemen tekrarını ekrana getirebiliriz. Saatlerce süren Kürşat artık nihayet hele şükür dediğimiz Ünal Karaman'ı puanlama mağlup ettiği an
Yani burada da Kürşat Korkmaz, ben de şeyi aldım. Kürşat Korkmaz Ünal Karaman'ı artık ikinci tur başlamak üzereyken artık herkesin illa yani artık bitsin dediği anda Kürşat Korkmaz Ünal Karaman'ı puanlamada mağlup ediyor.
vardı. İzliyoruz. Evet, Kalede Süleyman Başar, Recep Taslak mücadelesi. Rahmetli Cengiz Elbey'in oyunu ayak sarmasıyla Recep Taslak'ı mağlup ediyor. Süleyman Başar, Hangisi Akhisar?
İsmail Balaban, Mustafa Batu.
Antalya işini mağlup ettiği an tekrarı yavaşlatılmış bir şekilde ekrana sevgili izleyiciler.
Altta da çok görükmese de Süleyman Başar Recep Taslak'ı mağlup etti.
Muratpaşa Belediyesi adına güreş yapıyor.
Ayak sarmasıyla.
Okulu ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor Mehmet Yeşileşi.
Orhan Okulu rahat geçiyor ikinci turda.
Seyirciler, oradan kas kanadı oyunundan kasnağı bulmadan ayağını takarak mağlup ediyor. Bir kez daha tekrarını ekrana getirebiliriz.
Mustafa Batu
Sevgili seyirciler, bakın buradan
kas kanadı baktı.
Batu aşağıda ve İsmail Balaban üstüne doğru gidiyor.
<laughs>
Tam
Havada parende atmış ya Mustafa Batu.
ve
Bir dublör gibi.
kas kanadı ayağını takarak havada üstüne getiriyor sevgili seyirciler.
Ayağı mı kaymış onun diyeceğim. Yok, çok fazla artık yani.
Ve kas kanadı oyunundan
Sakatlamamak için bence muhtemelen o hareketi yapmak zorunda kaldı.
sırt Dağdeviren'i tekrarını bir kez
Ya burada yine Tanju Gemici Ertuğrul Dağdeviren'i yeniyor ama ya kontrolsüz güç Tanju Gemici gerçekten.
Dağdeviren'i mağlup ettiği an yavaşlatılmış bir şekilde tam kazı sağlam
Bakın. Belki oyunu doğru yapmıyor ama kontrolsüz bir güç uyguladığı için resmen Ertuğrul Dağdeviren kendini sakatlanmaktan korumuş yani.
orada havada üstü geldi Tanju ve şu an Yusufcan Zeybek bir künde oradan açık Düştü. Tekrarını ekrana getirelim.
Kafa üstü çakılıyormuş neredeyse ya.
Hakem verdi. Hamza Köseoğlu oradan kılçık oyunuyla mağluyoruz.
Hamza Köseoğlu'na mağlup oluyor burada Yusufcan Zeybek.
Hamza Köseoğlu karşılaşması. Oradan kündeyi aldı. Hemen ve açık düştü.
Buradan kas kanadı beklerken bir anda
Ve sonucunda da Hamza Köseoğlu kılçık oyunundan mağlup etti Can Zeybek'i ve çeyrek finale ismini yazdırdı.
ben yeniliyorum kündesi ve Hamza Köseoğlu galip. Yani o kündenin oradan geçme şansı yok zaten de. Yani çok fazla da bugünlük yeter demiş Yusufcan Zeybek. Çeyrek finaldeyiz.
Tabii açık düşme olmuştu değil mi?
Evet. Biraz açıldı ama
İzliyoruz. Sevgili seyirciler orada.
galiba nereye girdi?
Süleyman Başar geçenlerde de böyle bir yeniş yapmıştı.
Evet, doğru diyelim. Ve kazanan taraf Süleyman Başar oldu.
Tanju Gemici.
Gördüğü zaman gördüğümüzü söylüyoruz sevgili.
Süleyman Başar galip geliyor.
Evet, oradan kasnağı bulmadı. Keçirtmesi oyunu
Tanju Gemici de çok anlamadı yani. Yenildim ama dedi, nasıl bir yeniş oldu falan dedilerine.
izliyoruz sevgili seyirciler. Yalçın Öncü Orhan Okulu arasında geçen mücadele.
Günün sürprizi
Bakın kazığı vurdu.
diyelim. Orhan Okulu'yu mağlup ediyor
Aşırtmak istedi ve orada açık düştü.
Yalçın Öncül. Geçenlerde de Ali Gürbüz'ü yenmişti.
Ne bekliyordu bilmiyorum.
Gerçi orada Akyazı Akbalık'ta bayağı bir çamurlu güreş vardı çok.
Bunu yapması hata yani.
Evet. İllallah. Hakikaten de oluyor.
Pehlivanlar artık bırakmak için
Pozisyon
İslam'la evet bir paça
yer aramıştı da.
tehlikeli ve
ve sevgili seyirciler orada mağlup oldu.
Burada da yağmur var. Burada Orhan Okulu'yu mağlup ediyor.
Paça paçaya geldi ve Çangal'a vurdu. İsmail Balaban'ın sevdiği bir pozisyon ve Furkan Durmuş altını mağlup etti.
Bu sıralar tam yağmurun bastırdığı zamanlar.
İzliyoruz.
Furkan Durmuş Altın.
Dolandı.
Hayatında şu şekilde kaç tane künde attı? Çok merak ediyorum.
İsmail Balaban hemen Çangal'ı vurdu. Künde almasına izin vermedi ve sırt üstü mağlup etti.
Güreş yaşam boyunca. Yani ben yeniliyorum kündesi ve İsmail Balaban da Çangal'ı vuruyor.
Bu arada İrfan Şahin de UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi kabul edildi. O bilgiyi de verelim
o
İsmail Koç burada Hamza Köseoğlu'nu
İrfan Şahin'e.
İrfan Hocam. İrfan Hocam yaşayan efsane
yendi diye düşünmüşler ama burada vermediler güreşi boğduğu için
Gerçekten evet.
Yağmur'a.
sanırım.
Harmalamış.
Evet.
İsmail Koç'tan daha okkalı hemen aldı.
Ya da tam puanlamaya gittiği anda televizyon yayını falan donmuştu bir ara.
Oradan borca gelebilir mi? Ve kuvvetini oradan işte görüyorsunuz.
O araya denk geldi.
Bakın sol eliyle ipten iyi vurdu İsmail Koç.
Puanlama anonsu da gelmiş olabilir. Tam emin değilim orada. Hamza Köseoğlu yine puanlamalarda karışık.
Oradan kasnağı buldu. Gerdanlayabilir mi? Ve Açık düştü, yenildi sevgili seyirciler.
Şurada hakem bakın, geçen Ali Gürbüz İsmail Koç pozisyonunu hatırlatacağım burada.
Orada o pozisyon tekrarını istiyorum ben.
Hakemin ne kadar doğru yaptığı.
Bana göre açık var.
Bak hakem hala işaret ediyor. Hamza Köseoğlu açıldı diyor. Ama vermiyor. Devam ettiriyor güreşi. Zaten puanlamada İsmail Koç avantajlı.
Yani
Ne yaptı?
Bir kez daha
Bekledi. İsmail Koç zaten kazandı. Ama şurada açılmıştı zaten Hamza Köseoğlu.
bakalım. Bir kez işte bir parça olursa o pozisyon hakemleri de geliştirmek izliyoruz.
Bak işaret etti. Devam dedi şimdilik. Doğru olan karar da bu. Yani orada İsmail Koç galibiyet alamasaydı durdururdun güreşi.
Bu pozisyonda
Kuleyle beraber ona okeyleşip verirdin yani.
bence açılma var. Bence var.
Bak burada açıldı zaten.
Var.
Hakeme dikkat edin.
Şöyle bir şey, zaten güreşin devam
Bak verdi hakem ama düdüğü çalmadı.
Önce verdi, sonra hakem heyetine baktı.
sonra
Devam dedi, bekledi.
Bence burada meydan hakemi kararını verecek.
Çünkü orada tamam çok da elinde olsan beklemek doğru olan.
Hakem heyeti ne yaparsa yapsın. Hakem heyetine göre
Bak
kendine güvenen
devamında zaten İsmail Koç kazandı.
verecek oldu kardeşim.
Yani İsmail Koç kazanmasaydı ilk pozisyona bakılacaktı.
Süleyman Başar arasında final mücadelesinden yarı finale sözü Cazgır'a bırakıyor.
İlk pozisyonda zaten İsmail Koç galip ilan edilirdi. Hiç riske girmemiş olursun bu şekilde. Geçen Ali Gürbüz güreşinde hakem tamam doğru karardı verdiği de yaptığı şey çok doğru değildi yani. Yani kuleden dönebilirdi yani.
Aile çok iyi.
Evet.
Dönseydi de çok büyük bir mağduriyet olacaktı Ali Gürbüz adına.
Aşağı yukarı. Yalçın bu sene iyi hazırlanmış.
Yarı finalde İsmail Koç, Süleyman Başar.
Güzel güreşler. O da Bursa'nın tek
Burada Süleyman Başar'ın bir yeri kanıyor muhtemelen. Kafası kanadı herhalde.
Belediyesi adına güreşiyor.
Bırakmak durumunda kaldı güreşi. İsmail Koç da çok itiraz etti.
Sağlam güreşler yapıyor.
Sebebini tam anlamadım ama yani Süleyman Başar elindeki bez falan kanlıydı böyle yani. Kan vardı.
Uzadığı için işine yararlı
Adamın kafası kanıyor gibilerinden İsmail Koç da bir şeyler itiraz ediyor.
Normalde 5 dakikaya geçmemesi gerekiyor.
Evet, evet. Onun için itiraz ediyor.
Anlayabildiğim kadarsa.
Zaman fazla oldu diye.
Kafası kanamış muhtemelen.
İhtimal ciddi ciddi bir sakatlık var herhalde. Süleyman Kule'ye kadar çıktı.
Çünkü yüz ifadesine falan da çok normal bir yüz ifadesi yok yani Süleyman Başar'ın.
Önemli olan istatistik olarak çok fazla seyirci olan değil. Kaliteli izleyici bizleri izlesin. Çünkü biz haklı ve hakikati söylemeye devam edeceğiz.
Ya sonuç olarak İsmail Koç orada galip ilan ediyor, devam ediyor.
Bu arada güreş çok kritik bir pozisyonda.
Evet.
Yarı finalde
Puan gelebilir.
Evet.
İsmail puanı geldi.
İsmail Balaban puanlamada Yalçın Öncül'ü görüyorsun.
Koruyabilir mi?
İsmail Balaban'ın bacağını yakaladı ama İsmail Balaban onun oradan hareket etmesine izin vermedi.
Artık bastırdı. Tekrarını izleyelim sevgili yönetmenim.
Çok iyi sıktı.
Yalçın Öncül kazanmadı değil mi?
Yani bütün yollarını tıkadı ve sonunda yıldırıp puan almayı bildi.
Evet.
Zorladı.
Bakın ayağa kalkmaması için
Galip gelmesini
Dikilmesine izin vermiyor.
ayağa kalkmaya çalışsa orada hemen çekip açık düşürecek.
Dikilmesine izin vermedi ama hemen beline girdi ve baskı vermedi.
Yalçın Öncül de onun farkında. Artık iki arada bir derede kalmış.
Sonuç olarak İsmail Balaban tecrübeyle galip gelmiş puanlamada.
Ustam yok dedi İsmail.
Evet.
Yalçın Öncül de çok iyi mücadeleler veriyor.
21 yılı ve
Ben bu sene gözle görülür bir gelişim gördüm Yalçın Öncül'de. Kafasına biraz daha yağlı güreşi veriyor artık abi.
Bir de Bursalı olması var. Seyircilere var.
Şaka gibi İsmail Balaban 35 yaşına gelmiş.
oradan hemen tam koltuk altından gerdanlayarak
İsmail Koç 33 yaşında.
Gerdanlayarak sırt aşağı galip geldi.
sırt üstü mağlup etti.
Bu başaltı mücadelesi
Bunların da ayağı kaydı büyük ihtimal.
Evet. İşte o
Yağmur sizi.
finali.
kayma, Allah kimsenin ayağını kaydırmasın.
Evet. Aynen.
Sağlalaban Haydi Koç.
Burada bir yarış olabilir buralarda. Tabii İsmail Koç da çok güçlü birisi.
Çok güçlü. Bakalım İsmail Koç mu?
Evet.
Yine yatay çapraz bir yağmur hissettirdi.
Yani nerede ne yapacağı? Evet. Gelecek. İsmail Koç biraz daha galibiyete yakın gibi. Evet. İsmail Koç galip geldi. Evet.
İsmail Koç finalde
Evet sevgili seyirciler, Şale Kurt tekrarı
Evet. İsmail Koç galip geldi.
İsmail Balaban'ı
gelecek ve İsmail Koç baş pehlivan oldu sevgili seyirciler.
mağlup ediyor.
Evet.
61.si Bursa Nilüfer Belediyesi Çalı Yağlı Güreşlerinin baş pehlivanı İsmail Koç Kaskalı'nın oyunundan mağlup etti.
İsmail Koç.
Ummadığı anda avladı diyelim İsmail Balaban'ı. Patlayıcı.
Çok göstermiş ya. İsmail Balaban da kas kanadını çok göstermiş yani. İsmail Koç da kas kanadını yaparak birinci oluyor. Ya 40 öncesi dediğim gibi pehlivanlar çok risk etmiyor. %10, %20'lerde, rolantilerde. Bir de yağmurlu hava. Ama fena güreşler olmamış. Gayet iyi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İsmail Koç birinci, İsmail Balaban ikinci, Yalçın Öncül ve Süleyman Başar üçüncülüğü paylaşmış. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. İyi günler diliyorum.